Evet arkadaşlar, hızlıca 3 tane dil videosu yapıp buradan kurtulalım. Yani en önemli konudan başlayalım istiyorsanız, İngilizce. Evet, en ideal ve en eğlenceli başlığını kullanıyoruz. Bu kitabın eşi benzeri yok. Bir sayfada öğretiyor, bir sayfada alıştırma yaptırıyor. Çok iyi bir kitap arkadaşlar. Şu Venedik portresi de çok iyi. Diplomalarımız da çok iyi. Boğaziçi birincilik belgesi burada. Onur belgesi, Duke Üniversitesi. Küçük Prens başka bir dil tabi. Onu şöyle kenara koyalım. Ama Hollandaca bu gruba giriyor. Hollandaca kitabımızı gösterelim. Öbür videoda yoktu. Hollandaca derken Hollandaca olan her şeyi gösteririm aslında burada. Küçük sözlük içinde grameri var. Bir serinin devamı, bunun başını da söyleyeyim size. Zal ik u even helpen bu serinin ismi 3, 1 ve 2'sini de söyleyeyim. Kunt u mi helpen, help u mi even, bu çok iyi kitaba benziyor ama ön sözünde Utrecht Mutrecht yazıyor. Yani çok işte bildiğiniz monolingual Hollandaca öğreten kitap, boşluk doldurma falan her türlü alıştırma var içinde arkadaşlar. Yani öğrenmenin daha iyi bir yolu olmaz herhalde. Burada şiir gibi bir şey varmış. İlginç. <coughs> Ivo de Wijs. De Pont diye bir şiir var ya burada harbiden. Evet, Hollandaca bir şiir, boşluk doldurma. Milieu. Evet, burada tabi soru soruyor ders bittikten sonra. Bunun listening kısmı ne kadar önemli tartışılır. Önce dinliyorsunuz, sonra sorular geliyor ardından. Evet. Ondan sonra open questions, open vragen demiş. Ya direkt konuşmayla ilgili soru soruyor işte. Çok güzel ve doğal bence. Ben de bu sayede öğrenmiş oldum. Evet, alıştırmalarda kullanacağınız fiiller falan var. 32 tane boşluk bırakmışlar. Vocabulary diye bir bölüm var mesela burada. Orada seçip seçip koyuyorsunuz işte. Oldukça güzel bir kitap bence bu ya.
Yani zamanınızı nasıl harcayacağınız sizin kişisel tercihiniz arkadaşlar. Çok da müdahale edemeyiz. Münih'te basılmış kitap. Evet, Almanlar için Almanca. Bu da onun şey yani. Onun değil. Collins'in gramer kitabı. Bunun bir de kısa versiyonu olacak şurada bir yerde arkadaşlar. Allah Allah. Ha, şunun altında kal. Ha, burada, tamam, buldum. Tam Collins'in fiil odaklı kitabı. Bunları edinmek kolay da olmadı. Bunlar bayağı iyi bir set arkadaşlar. Almanca kitap örneklerimiz de burada. İşte bol bol okumanız lazım. Zarathustra var işte. Türkçe'de Zerdüşt dedikleri şey. Sarı fareden de bahsedelim. Düzensiz fiiller direkt okuma parçasında olmadığı için bu sarı fare gibi şeyler önemli arkadaşlar. Düzensiz fiiller listesi. Sanırım bu dil için yeterince konuştuk. Evet, izleyen herkese teşekkür ederiz. Have a nice day. Bye.